Jager pezevenginden başlıyorum. Kapatalım hocam. Let's go. Haydi. Bu ne ya? Emir sen harbi Gekko'ya benzemişsin ha bra.
Obez Gekko.
Vallahi obez Gekko olmuşsun amına koyayım.
Abla şey host mu geldi?
Ya.
Biri Soner'den geldik demiş de yirmi iki kişiyle.
Bir iki gün tamam yani bu olaylar oldu, pek bir şey demedim.
Dur bakalım çıkmış mı ya? Erkek doğum kontrol hapı. Erkekler doğum kontrolü için iki seçenek mevcut. Vazektomi ve prezervatif. Vazektomi ne ya? Vazektomi nedir? Ee, meninizi sperm tedarikini kesen bir... Aa!
Oo.
İşlem sperm taşıyan tüplerin kesilip kapatılmasıyla gerçekleşir. Ben bunu yaptırmam.
Yağmur.
Bak. Gördünüz mü?
Oh. Sizinle birlikte Hindistan yemeklerini tadacağız. Ver.
Hacı bu videoyu atsanıza bana. Ben, ben bu videoyu izlemek istiyorum.
Ya sen ne oğlum, bu adam niye elini soktu? Öbür adam kim? Bu kim oğlum? Öbür adam elini soktu a** koyayım oraya.
Abi şimdi bu gerçek değil. Burada bir dolgu falan mı var diyorsunuz siz?
Abi var.
Bence Hiçbir şey.
evet. Bence direkt
silikon, direkt ameliyat. Çünkü Şey as, çift askı yok
evet.
mesela. Ne oluyor ya?
Eğer altında bir
arasındaki e, boşluk çok fazla mesela. Birazcık oraya bronzer da sürmüş olabilir. Var var bronzer var.
Ne?
Fondöten bile var.
Ya ben direkt günahını da almak filtre de var. Ya
abla günahını almak istemiyorsunuz. Her şeyi söylediniz amına koyayım. Bu nasıl günah almamak ya?
Evet o da var.
Ama işte bazen akla karayı seçmek gerekir. Ak.
Bugün spordaki kıza da çok
Farkındaysan yavaş yavaş bütün yayıncılar doğru yol oluyor kardeşim. Bak biz seninle Biz seninle var iki sene önce bunlara yaptık.
Hepsi.
Bak nasıl ilerledi kariyerimiz.
Ayıp oldu.
Hepsi
Çok ayıp oldu harbiden kıza ya. Düşündüm de. Ya bacak hareketi yapıyordum bir tane, yüzüstü uzanıp arka bacaklarınla kaldırdığın götünü havaya diktiğin. Çok fena osurdum. Yanımdaki kız makine değiştirdi. Çok utandım.
Kanka şu an adamı memnun etmiyorsun bak.
Abi ne yapayım? Falcon senin ben hayatını sikeyim. Sen bana bu oyunda on bin kere bu tuşa tıklattın. Ben bu adama otuz bir çekiyormuşum gibi. Senin bana oynattığın oyunun amına koyayım ben, tamam mı? Kopacak ya.
Hızlan kanka hızlan, basmalısın. Adam
ben ne oynadım ya o gün kanka?
Bu değil. Hızlan hızlan hızlan.
Buna bak ya.
Bu ne lan? Yaratığa bak.
Üstümüze, üstümüze zıplamasın.
Değil.
Oğlum çok iyi oyun ya.
Nice. Good job team. Beni atmayacaklar. İki tur oyladılar. Üçüncüyü oylama hakları yok diye biliyorum ben. Değil mi arkadaşlar? Daha üçüncü oylama yapamazlar. Ben bunlara bir silah atayım. Beni ses. Ya no no no. I drop you M four. No no. Son of a bitch. Gel. Ya.
Cin var mı? Lan cin senin Allah'ını.
Hey hey.
Hey.
Sevgi, saygı, hürmetle anıyorum.
Allah Allah.
Lütfen hemen doğru yola dönmeni teşvik ediyorum. Evet arkadaşlar, bu planım tutacak inşallah. Şimdi Allah'a sövmüş gibi yaparak Twitter'da linç edileceğim, ünlü olacağım.
Verebilirim efendim size. Selamun aleyküm.
O zaman Allah'ın cezası. Nasıl vurdum ama var ya.
Tamam geçtirdim, hadi geç.
Ben de kime vuracaktım, önüme geçtim ya.
Kanka bu tır ne böyle ya? Ters döndü.
Değil mi?
Vay be ulan bu map'i hatırlıyorum bir daha bak.
Sövüş
Bu map'te kimlere sövdüğümü bile hatırlıyorum. Ramican ve Bekir.
yiyeceksin. Ağır, Ağır sövüş size.
Bir tane de sen
Tır önceliklidir, tır öncelikli. Allah Allah. Hadi bakalım.
Bak. Baran'ın babası Baran'a kızıyor mu tıraş oldu diye?
Ee, bayağı kurbağa gibi yürümeye başlıyorum. Burada Selçuk arkadan sanki varile kaçak petrol dolduruyormuşsun gibi sesler geliyor. Ne, ne yapıyorsun ya? Şişeyi işiyorsa daha büyük sıkıntı. Metalin metale çarpma sesi vardı orada.
Protez var ya, platin taktım oğlum yara. Deva- devamlı şeyde.
Ay arkada ipra gaz sesleri geliyor. Ya tamam abi tamam, ne soruyorsan sor. Ne soruyorsan.
Aa Twitch'teymiş abi. Abi gelsene bak ya, ne yapıyorsun?
Kahretsin seni ya. Ne oluyor oğlum? Tangır tangır ses geliyor.
Kimle oynuyorum? Tamam. Benim zayıf versiyonumla oynuyorum. Benim g***den yemiş versiyonumla oynuyorum. Rahat ol. Rahat olun. Bu, bu benim bu adamın beni yani iki level Syndra ile üç level Syndra'yı üç level Rumble'ı yenecek hali yok herhalde.
Hocam bu set güzel mi ya?
Güzel.
Bir başlayalım da Şükrü abiye bir rakip olsun ya. Şükrü abi alırım ben bu oyunda ha T F T'de. Harbi.
Vallahi galiba çok da önemsemiyorlar. Önemseler, önemse...
Evet.
Önemsese... Önems...
Konuş artık.
Oyun ne lan?
Selamlar.
Hani bu F B I'da negotiator oluyorlar ya mesela, birilerini rehine almışlar, rehineyi öldürmemek için konuşarak ikna etmeye çalışıyorlar. Her MOBA oyunu da böyle. Senin oyununu rehin alıyor bir tane o çocuğu. Sen o herifi tilt etmeden oyununu kurtarmaya çalışıyorsun. Ya bütün MOBA'lar aslında F B I şey antrenmanı gibi.
Öyle mi harbiden?
Çok taktiksel yaklaşman lazım.
Yukarı çek, yukarıda
Ürkme. Lan beyazda yapacaksın hep. Kırmızıya getirme, at kaçırma.
O ne ya, onu ben anladım.
Hızlı at.
Görüşürüz.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nice.
Güzel hareket hocam. Güzel.
No way.
Ben bir gidip bakacağım A F K'me.
Abi tahrik ediyor beni. Rahatsız etmeyin adam abi. A F K adama vurmak yakışmaz.
Ya Hasan.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya sabır ver bana.
Bak bir de namaz da kıl istiyorsan. <laughs> Dine döndü bir, bir dakikada. İnanılmaz bir deneyimdi.
Where are you? Where are you?
Muhteremler azıcık susun.
Senin ananı Eyzü billahi mineşşeytanirracim.
Aga bir şey söyleyeceğim. Bu oyun çok kötüydü ya. Bak oyun çok güzel gözüküyordu ama ilk başta güzel başladı. Çok kötü bir oyundu ya bu. Böyle Bir şey bozuktu ya bu oyunun.
yanlıştı.
Oğlum niye zombi var? Zombi olacak mıydı?
Allahu Ekber, Allahu Ekber!
Kameraya bak. E Güzel ya. Bu tarz editler bayağı azaldı hocam. Kimse yapmıyor. Bir arada bir Yager yapıyor ya. Yager de harbi sağlam yapıyor ama.